Arkadaşlar selamlar. İşte vodka muhabbeti duydun mu? Bunun hakkında video yapmak istedim. Biliyorsunuz arkadaşlar, bazı sporcu arkadaşlar yarışmacılarına bir gece önceden vodka yüklediklerini ve vücudun kuruduğunu söylüyorlar. Biliyorsunuz vodka Rusların, o Slavların, o bölgenin insanların milli içeceği gibi bir şeydir. Çünkü soğuk iklim olduğu için vodka da ısıtan bir içki olduğu için arkadaşlar vücudu ısıtır, vücut ısısını arttırır. Libido da yükseltir. Mesela genelde vodka içenler sabahları daha böyle istekli, libidolu olduklarını söylerler. Çok içmeme şartıyla. Çünkü çok içtiğiniz zaman artık sarı alkol yoğun bir şekilde libidonuzu baskılayabilir. Ama oranında içtiğiniz zaman bir sorun yaratmaz. Biliyorsunuz vodka vücudu ısıtır arkadaşlar. Vücuttaki suyu azalttığı için. Vücut da ısındığı için arkadaşlar, vücuttaki suyu atıyor ya, vücutta ısınmaya başlıyor arkadaşlar. Bu ısınmada size soğuk havada iyi geliyor. Ama yarışmacıysanız, gece bu tarz vücuttaki suyu azaltan bir alkol kullanıyorsanız iyidir. Hani definasyon yakalarsınız. Mantığıyla alır. Ama şöyle bir şey var. Gece içtiniz, bir gece öncesine karşıyım ben. Bir gece öncesi vodkayı içtiniz. Vücudunuz ısınmaya başladı. Biliyorsunuz vücudunuz ısınmaya başladığı zaman beyin hemen, yani vücut ısınması vücuda iyi gelmez. Havale olur, bayılmalar olur. Vücut için ısı dengesi bozulmaması lazım. Siz bu ısı dengesini bozduğunuz zaman vücut bunu nasıl dengeleyecek? Deri altında su kalmıyor çünkü ısınıyor. Vücudu soğutmaya çalışacak beyniniz. Şimdi suyu atmışsınız, deri altında su kalmamış. Bu suyu nereden bulacak? Bu beyin de deri altında suyu gönderip deri altındaki soğumayı sağlayacak. Çünkü deri altında su kalmazsa vücut serinlemez arkadaşlar. Ne yapıyor vücut? Kaslarınızdaki glikojeni tutan, gıdayı tutan o suyu deri altına çekiyor. Ve genelde çoğu yarışmacının yaptığı hatalar oluyor. Ya bir gün önce çok iyiydi, ertesi gün ne oldu? Çünkü vücut ısınırsa, vücut kendini serinletmek için deri altında su kalmadığı zaman kastaki suyu deri altına çeker. Sabah uyandığınız zaman kaslarınız biraz içine çekmiş, pampı düşmüş, derinize flulaştığını görürsünüz. O yüzden profesyonel bir sporcu eğer gece vücudu kurutmaya yönelik alkol alıyor ise soğuk bir ortamda yatmalı. Çünkü vücut alkolden dolayı ısınacak, ısındığı için de kastaki suyu deri altına çekecek, vücut flulaşacak. Bunu engellemek için soğuk bir ortamda, klimayı sonuna kadar açarak soğuk bir ortamda uyursanız vücut ısınmayacak ve kastaki suya dokunmayacak. O yüzden işi bilenler bir İşte cindir, viskidir, bu tarz vücudu ısıtan, deri altındaki suyu azaltan içecekleri yarışmadan çok kısa bir zaman önce alırlar. Bu sorunu kastaki su oraya çekilmesin ve aldıktan sonra kendilerini havluyla ya da belli bir ortamda serin tutarlar. Vücudun ısınmasına izin vermezler. Vücudunuz ısınırsa arkadaşlar yarışma öncesi kas deriniz kalınlaşır, flulaşırsınız. Kaslarınızdaki su azalır, derinizdeki su artar. Bu da sizi kapatır kardeşlerim. Bu da herkese kapak olsun. Her bilgi her yerde söylenmez. Her şeyin yeri ve zamanı var. Bir gece önceden adama su attırırsan vücudu ısınır ve bu adam flulaşır kardeşim. Eğer flulaşması istemiyorsan, eğer o içkiyi de içiriyorsan gece adamı soğuk ortamda yatıracaksın. Bu bilgiyi peşine vermiyorsan bilgi sahibi değilsiniz. Benim gözümde hoca da değilsiniz.